Efendim salavat nedir? Çok çeşitli salavat var. En kısası Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Ey Allah'ım, Muhammed Aleyhisselam'a ve onun aline salatü selam kıl. Tabi Allahümme salli ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn de deniliyor. Yine Allahümme salli ve barikler var. Namazda okuduğumuz Ettehiyyatü'den sonra. Onlar da çok kıymetli salavat-ı şerifelerdir. Salatül Fatih diye bilinen bir başka salavat var. Salat-ı tefriciye diye bilinen bir salavat var. Çok değişik salavat-ı şerifeler var. Delailül Hayrat kitabında bir hayli salavat-ı şerife var. Biz burada en kısasını okuduk. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allah Muhammed Aleyhisselam'ın aline salatü selam kıl. Cenab-ı Hak ayet-i kerimede estaizu billah. İnna Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezine âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslima buyuruyor. Muhakkak ki Allah o peygambere salat kılar. Allah-u Teala'nın salat kılması rahmet etmesi manasında. Melekleri de salat kılarlar. Meleklerin salatları da istiğfar etmeleri anlamında. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, sallu aleyhi ve sellimu teslima. Siz de ona salatü selam kılınız. Müminlerin salatü selamları da dua etmeleri manasındadır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme okunan salavat-ı şerifelerin karşılığı ahirette bol bol verilecektir efendim.